Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte A Hat in Time oynayacağız. A Hat in Time. Hadi bakalım başlayalım. Hadi bakalım bu tuşa bas ve oyunumuza başlayalım. A Hat in Time. Bir şeye bastım ama. Ne oluyor? Tamam tamam girme buraya. Beni öbür dünyaya fırlattı. Bilgisayardan. Azıcık donuyor. Tamam çık buradan. Hadi bakalım. Buradan da çıkılıyor. Nasıl başlayacağız? Buradan. Evet tamam zor başladım azıcık. Buradan başladık. Hadi bakalım. Ne söyle, yine söylemem gerek yok. PlayStation kolundan oynuyorum. Allah! Nereye düştü? Karakter bana mı girdi? Oh. Ah, kaç. Evet, PlayStation kolundan oynuyorum. Hadi bakalım.
Söyleyeyim mi sana?
Niye? Ha. Nasıl yani? Sen çok aradın niye?
Yukarıya çıkacaksın.
Tamam söyleme söyleme. Arkadaşlarla beraber çözmek istiyorum oyunu. Tamam mı? Söyleme. Şimdi.
Ekrana bak.
Tamam tamam baba biliyorum. Söyleme bu o kadar, tamam mı? Onu da biz biliyoruz baba, o kadar değil. Şimdi. Oo, o gezegene, o gezegene bak. Değişik bir gezegenmiş. Neye bastım ben de bilmiyorum. Fazla İngilizcem yok. Ama bir şeye bastım. Space diyor. Bilgisayarda Space'e basıyorum bir şey olmuyor. Ne oldu ben de bilmiyorum. Çok İngilizce bir şeyler yazıyor oyunda. Azıcık şey. Oyna, oynanmıyor. Ha tamam. Çok donuyor oyun ya. Aslında benle, benle bir şey yok. Benle alakalı değil. Çok fazla donuyor oyun. Normalde oynarım. Me diye koşuyorduk bak. Me. Me. Mert, ben, Mert var ya böyle araba araba kullanıyor. Me yapıyor. Hadi bakalım. Şöyle girelim. Ama benim kardeşim Mert de çok çok komik ya. Aslında Mert'e de video çek videolar çekeceğim. Ama şu an tek kişilik oyunlar buluyorum. İki kişi oyunlar bulamıyorum. Bir iki kişi oyunlar bulursa bulursa Mert de gelecek. Şu an bir kişi oyunlar bulduğum için Mert yok. Bence toplayalım. Gelme gelme ya git. Atladı. <laughs> Allah.
Allah geldim. Vur vur. Kumanda gitti. Ah, neyse klavyeden oynayacağız. Klavyeden de oynarım. Bir şey olmaz. Ay ay. Bir şey olmaz. Bir kere klavyeden oynayalım. Klavyeden zaten oynayabilirim. Bakın oynayabiliyorum. Yeni hareket buldum. Bu arada e, kumandanın şarjı bitti onda. Klavyeden oynayacağız. Bir şey olmaz ya. Oynayalım hadi bakalım. Altınları toplayalım. Vay! Ama orada öyle bir şey yoktu. Ben gelince mi oldu o da? Koş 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 koş. Karardı ekran. Vaa! Oh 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 oh. Çok güzel. Hemencik o adaya doğru zıplıyorum. Yine ada keşfettim bu arada. Şansa bak. Ah, çok güzel. Bilgisayardan da oynayabiliyorum biliyorum ben bu arada. Çünkü fazla savaş olmadığı için. Ya git ya. Bakalım. Ne yapıyorsunuz? Arkamdan gök, gök, gök gürültüsü gök gürültüsü kükrüyor. Hadi bakalım. E diyor.
Cave of Limits.
Astık.
Boss order.
O herhalde. Burada. Diyor. Tıkla diyor. <laughs> Civciv çıktı. Ben civcive mi buluyorum? Ben civcive mi buluyorum? Vuruyorum. Konuşsam daha güzel bir şey söyleyeceğim de. Bu ne? Civcive vuruyorum sanki. Civciv sesi. <laughs> Çok komik. Ee, çok komik, çok komik. Ee, deliriyorum şu an. Oyunun bug'ını buldum. Oyunun bug, bug, bug'ını buldum. Demek B'ye basmadan şey yaptım. An yandım, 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 yandım. Ya ama oyun, oyunda yüz milyon defa böyle suya giriyorsun. Aa, gitmedi böyle. Evet. Aa, gitti tamam. Hop, hop. Bakalım. Şuna parkur yapayım. Daha güzel olur. Ya kafama demin ne atlıyordu? Onu iyi ki öldürdüm. Kötü, kötüydü o çünkü. Bir T N T var. Kaçın. Patlıyor. Kaçın kaçın kaçın. Hemen çık çık buraya. Çık çık çık. Patlıyor. Vaa! Özür dilerim abi. Özür dilerim. Özür dilerim abi. Gelme. Ne değil? Bir canım kaldı. Heh. Heh.
Öldüm. Bir de gülüyor başımda. Abim çıktı. <laughs> Koca abim çıktı. Abim. Abim. Hadi bakalım. Abi ne kadar kasabanın arkasında başlatıyorsun? İleride başlat bir de beni. Daha uzun olur ileride başlatırsa. Şimdi bu yolu seçeceğim. Evet. Bu sefer de bu yoldan gidelim. Bu arada bak, bakın klavyeden de oynayabiliyorum. Haberiniz olsun, space tuşuyla zıplıyorum. F tuşuyla da şey ilerliyorum işte. Böyle V tuşuyla ileriye gidiyorum. A ile böyle, S ile arka, D ile böyle, V ile böyle. Kamerayı çevirince böyle kameranız böyle buraya bakıyor ya, ondan V böyle gidiyor. Kameranızı çevirip V'ye basın. Yani o zaman kameranız nereye bakıyorsa oraya gidiyor. Yani böyle A S D tuşlarına basmanıza gerek yok. Sadece V'ye basın, daha kolay. Böyle İngil böyle Q'nun yanındaki V yani. Normal V değil. J işte o. Ona yakın Q'nun yanındaki V. Ona takılmayacağım şimdi. Sinirim bozuldu. Bir şey anlatırken ona takılıyorum ya. O kötü. Hı, tamam takıldım. Yarım saat sonra takı takılmadım. Yuppi. Yani ben konuşamıyorum ya. Dilimi yuttum. Eee. Deliriyorum. Ördekler. Örde ya bu arada bak bu çocuk ya. Çok çok güzel tipi. Tipe bak. Çocuk çocuk. Çocuk ördekçilik oynuyor. Ding. Oy. Burada bir şey yokmuş. Ama yeni bir yer keşfettik. Varmış bakın. Burası varmış. Ha döner. Yiyeceğim nöm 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 nöm. Yedi. Çok az yedi. Diye. Gamı! Gamının altına katladım. Bu ne ya? Bum bum bum. Patladı. Çok komik oyun ya. <laughs> Burada yolu bulduk nereden gideceğimizi. Vıy, gittik. Buradan da vıy yaptık. Buradan da vıy yaptık. Çok güzel. Git lan. Bittik lan. Bitti. Sen pissin. Bim bim bim. Bim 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 bim. Anam. Bu sen pişmişsin ya piş. Ve uçtu. <laughs> Ve götüm döndü. Bak böyle trambolin mi? Ha, trambolin evet. Azıcık zıplatıyor. Trambolin denilmez. Aslında o patladım çok kötü. Ne yapıyorsunuz? Delirdi abi bu ya. Delirdi. Deli.
Bim bim bim. Çok güzel. Ses efektlerini sevdim. Bu aa, kaç. Ah, nehir buldum. Bakın nerede buradan gideceğim. Çünkü para var. Zengin olacağım. Aa! Düşüyordum. Çok güzel. He. Bu arada bir saat sonra bu yayında önce Dark, Darksider oynayacağım. Önce o yayında olacak. Şimdi bu yayında olacak. Daya tırmandım ya konuşurken. <laughs> Nereye geldim? Wow, mangal keyfi. Çatıya geldim. Ne yapacaksam ben çatıda? Heh, saat kulesi de yanımda, çok güzel. Aha buradan geçeceğim. Deli gibi adamların içine atladım. Dur dur dur. Heh. Anam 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 gel. Bim bim bim. Çok güzel. Ne? Birinci şey olmuş işte. Bunu tamamladım. Yattım baktım. Buyum. Çok güzel, çok güzel bebek sesleri çıkarıyorum. Bence bir alkış alırım. Ben nereye çıktım? Oo, bakın. Bum bum. Çok güzel zıplıyor. <gasps> Tamam. Tamam. <laughs> Ben nasıl uğraşamazsam kendime fırlatacağım. Fırlatmıyormuşum. Şey sandım ya, burada top vardı ya, kendimi içine koyup kendimi buraya fırlatacağım sandım. Aa, ama fırlatan bir yer varmış. Buraya fırlatacağım sandım. Buraya, oha. Deniz var hemen. Oha, canavar var. O zaman buraya atlayalım. Bakın normalde böyle yani ne yaptıysam ben de bilmiyorum işte, bir şey yaptım. Para var ama havuzun dibine nasıl dayıyoruz? Dalamıyor muyuz? Para koymuş oraya çünkü. Allah Allah, daymamız, dalmamız gerekiyor. Para var orada. Anam anam anam. Ama ben suyun dışarısındayım. İçine girilmiyor. He, böyle giriyoruz. Buradan zıplayarak. Tamam. Onda bir tane çözüm yapmış. Niye basıyorum? Ha, top. Uzaya atacağım. Bım. Anam gidiyor gidiyor gidiyor. Gidiyor top. Nereye götüreceğim ben bu topu? Bekle. Bım. Annem gitme, gitme. Şunu oraya çıkaramıyorum. Bunu nereye koyacağım? He anladım, bekle. Oraya, oraya nasıl çıkılıyordu? Bu. Önce buraya. Al bakalım. Bekle. Ben bir şey düşünüyorum da şuraya bir çıkayım. He. Çıktım.
Anam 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 anam. Anam. Allah şey düştü. O bekle. O nereye gitti o? Topum nerede? Topum. Tatlış topum gitti. Allah Allah. Akalli işte baga soktum topu. Yapacağım şey ya. Baga soktum topu. Çok güzel. Abi ben nasıl baga sokmaya başardım o topu? Çok güzel. Heh. Abi onu nasıl alacağım? Allah'ım yarabbim. Hı. Anam. Anam ne yaptı? Top. Top nerede? Allah Allah. Topu kaybettik. Başka bir yerde top gitti. Oha. Herhalde top gitti buraya gel geldi. Herhalde. Ben nereye geldim? Havuz nerede havuz? Herhalde oraya ışınlandı. Çünkü kayboldu gitti top. Başka bir yere ışınlanamaz. Hadi baba. Şimdi Allah Allah havuz gitti. Bak bu arada ko Aa, kol geldi mi geri? He, kol da geldi. Koldan oynayayım. İyi ki kol geldi. Güzel oldu benim için. Allah Allah zaten o topu kaybettik. E'ye basıyorum yarım saattir tuş bozuldu. Çalışmıyor. E göremedim, çıksana önümden. Baba bu arada ben demin e, klavyeden oynadım baba, bunun şarjı bittiği için. Klavyeden, klavyeden de oynayabiliyorum baba. İyi yani. Sıkıntı etme. O, oynayamıyorsun falan deme. Oynayabiliyorum klavyeden de. Bak mesela göstereyim bak. Böyle oynayabiliyorum. Ama buradan oynayacağım. Çünkü tuşlara basarken ellerim yoruldu. Ya havuz nerede? Allah Allah kafam gidecek. Havuz kaybettim. Havuzu kaybettim. Orada. Buraya geçtik. Merhaba abi. Sana bir şey soracağım.
Mafia not remember.
Be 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 be.
Mafia not remember what happened to old island people.
Teşekkürler. Ne diyorsun sen? Böyle diyorsun.
Only thing Mafia remember is Mafia not remember what happened to old island people.
Böyle diyorsun. Tamam. Canım istemiyor. Seni dinlemeyeceğim. Göm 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 göm. Göm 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 diyorsun sen.
Only thing Mafia remember is they make good cannonballs for town cannon.
Kafan girdi içime. Kafan girdi. Kafan. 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 Vurabiliyor musun buna? Ana. Vurdum. Aha oyun bug'ını buldum. Nasıl geleceğiniz buraya? Ana!
Zormuş. Bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Buradan devam edelim. Dın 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 dın. Buraya niye tuzak kuruyorsunuz? Sinirlerim bozuldu. Ee, bak gittim ilk defa. Geldim geldim. Geldim ben bunu. Oynarken bebekleşiyorum. <laughs> Hadi bakalım. Aa, bu çocuk ya. Bak burada şemsiyesi var. Çok tatlı bak çocuk. Bak. Bak. Civcivle oynuyor. <laughs> Civciv oldular ya. Bildiğin civcivleştiler. Adam civciv oldu adamlar. Hı. Ee. Aha. Karakter bozuldu. Hı. Geri geldi. Çarpıya basınca. Sizden space. Bilgisayarda oynuyorsunuz. Tıklayınca geldi, daha normal olur. Oha. Duvarda yürüdüm. Oo! O yapışkanlar da ol. Kaç kaç kaç. Anam anam anam. O. Aa! Aa! Oha. Hiç altta kaldım. Yukarıya çıkamıyorum. Oha, çok güzel. Bekle. Bekle bir şey bakacağım bekle. Bak. Çok güzel duruyor ya. Bak, bak şu değiş böyle kahverengi olan duvarlardan. Bak arada bir kumanda gidiyor. Anlamadım. Kumandanın şarjı bitiyor, bir şey oluyor. Buradan tırmanabiliyoruz bu kahve, siyah olan duvarlardan. Daha doğru olur. Siyah diyeyim. Diyeyim. Bak bu arada baba bak gidip geliyor kumanda. Şimdi geri geldi. Ayo. Taktı. Allah Allah. Baba bu ne? Bum. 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 Bu ne ya? Köprü yapmışlar değil mi? Bu, burada yoktu. Ya da vardı. Bakayım var mıymış? Ben arkasındaki köprüyü görmemişim. Bakalım buradan çıkalım. Tamam aldım hadi. yüz tane varmış. Yüzde yakın varmış zaten. Niye yok? Eee. Ee, Kız ismi ne olabilir ki hadi? Ne olabilir kız ismi? Ne? Bu arada benim e, adı benim okulda adı Oya diye birisi vardı. Ve Japon falan da işte. Bir şeydi. Yani Japon ismine benziyor ama Oya azıcık. Buna bunun adı Ayşe olsun. Ayşe. Oha gözleri. Hey Ayşe. Ayşe geliyor Ayşe. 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 Ay ama Ayşe. Duymuyor ki böyle yapınca. Oha. Ayşe delirdi. Baba belki suya atlayayım. Baba bu siyahlığım gitsin. Hı, güzeldi. Oo, çok güzel. Bak, bak buradan baba tırmanınca baba ben iki üç tane görev yaptım. Orada görevler var. Öyle herhalde. Oy! Boğuluyorum. Bağ girdi boğulmamda. Çıkıyorum yukarıya. Aya, aya gidiyorum aya. Ay, ay sevdam. Eee, kaldım böyle. Merhaba yenge. Anam iyi yenge diyecektim kere. Şimdi adamsın. Sana yenge denilmez. Sana K'ye basınca ne oluyor? Bakalım. Demin K'ye bas diyordu. Ne olacak? Büm büm. K'ye basınca kafayı yiyor. Hı. Bak disko yapacağım şimdi. Bana bir vurmayın ya. İki tane öleceğim şimdi. Vurmayın. Bak kötüyüm he. Kötüyüm bak. Bak kötüyüm. Vurmasana ya. Düşeyim size. Düşeyim düşeyim. Annem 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 annem. Tamam tamam. Vurmayın. Düşeyim he. Şimdi. K'ye basıp disko yapıyoruz. Anam bozuldu. Peki baba onu yaptıktan sonra veda ediyorum. Ama çok tatlı. Ayşe, Ayşe, Ayşe çocuk çok tatlı. Ayşe gidiyordu. Yolda gidiyordu. Bay bay yapalım arkadaşlar. O zaman bay bay.
Over.